WhatsApp'tan yuva yıkacak özellik. Kiminle mesajlaştıysanız ortaya çıkabilir. Çevrim içi mesajlaşma platformu WhatsApp, yaptığınız bir işlemi geri almanızı sağlayacak bir butonu uygulamaya getirmeyi planlıyor. WhatsApp'a gelecek bu özellik daha şimdiden tartışma yarattı bile. Dünyanın en popüler mesajlaşma uygulamalarından WhatsApp, ortaya çıkan yeni özellikleriyle kullanıcı deneyimini iyileştirmeye çalışıyor. Geçen günlerde platformun bir mesaj düzenleme özelliği üzerinde çalıştığı ortaya çıkmıştı. Ekran görüntüleriyle görülen bu özelliğin geliştirilme aşamasında olduğu aktarılmıştı. Bunun yanı sıra mesajlaşma uygulamasında herkesin bildiği gibi mesajları silme özelliği bulunuyor. Bu özellik herkesten sil veya benden sil seçenekleriyle mesajları belli bir süre içinde silmenize olanak sağlıyor. Webtekno'da yer alan habere göre bugün ortaya çıkan yeni özellikle birlikte artık arkadaşlarınızın sildiği mesajları geri almasını isteyebileceksiniz. Yapılan işlemi geri alma butonu geliyor. WABetaInfo tarafından bildirilen habere göre WhatsApp, yapılan bir işlemi geri almanıza olanak sağlayan bir buton üzerinde çalışıyor. Bu özelliğin oldukça kullanışlı olabileceğini söylemek mümkün. Örneğin bir mesajı yanlışlıkla silerseniz bu buton sayesinde bu işlemi geri alabileceksiniz. Paylaşılan ekran görüntüleri özelliğin uygulamada nasıl görüneceği ve kullanılacağı ile ilgili ipuçlarını da gözler önüne serdi. WABetaInfo tarafından paylaşılan görüntüde mesajları sildikten sonra ekranın alt kısmında mesaj silindi ifadelerinin bulunduğu bir bildirim karşımıza çıkıyor. Bu bildirimin yan kısmında ise işlemi geri almanızı sağlayacak Undo, geri al butonu görülüyor. Bunun Gmail'de yer alan geri alma özelliğine benzediği söylenebilir. Özelliğin hem grup mesajlarında hem de bireysel mesajlarda kullanılabilmesi mümkün. Ancak geri alma butonunun herkesten sil özelliğiyle silinen mesajlarda çalışıp çalışmayacağı bilinmiyor. Ekran görüntüsünde yeni özelliğin benden sille birlikte silinmiş bir mesajda kullanıldığı görülüyor. Bunun yanı sıra bu özelliğin henüz geliştirme aşamasında olduğunu, yani ne zaman herkes tarafından kullanılabilir olacağının bilinmediğini de eklemek gerek.